Konuşuyoruz biz bunları dergi dışında da. Seninle de, senin kitaplarını da çok iyi okudum. Dolayısıyla bu birlikte düşündüğümüz bir şey aslında çıkarsızlık konusu. Biz bunu ilk sayıda yaparak derginin poetik bir duruşunu, altyapısını oluşturur diye düşündük.
Yani Üstübal'la orada konuştuğumuz şey, konular Serkan'la, Hayriye ile, Özbahçe ile onun devam getirilebilir. Genç arkadaşlarla bu daha belki şey yapılabilir, yani geliştirilebilir.
Tamam ya, o çıkarsızlık dediğim gibi işin DNA'sı gibi duruyor. Ben tek tek sayılarda yazarım ben.
Sen sadece tek sayılarda yaz.
Evet, tamam işte bak.
Güzel bir dergi olacak diye düşünüyorum. Ekip çalışmamız müthiş. Bundan sonrası için söz okurda. Sert ama okunabilir bir dergi olsun istedik.
Hem dünya şiirini hem çağdaş şiiri hem şiir formlarını sıkı şekilde takip eden bir ekiple beraberiz. Bununla beraber gündemimiz şiir ve eleştiri olacak. Hem bu ekipten dolayı hem de gündemimizden ötürü aşırı derecede mutluyum.
Şu anda bu videoyu İsviçre'nin Zürih şehrinden çekiyorum ve şu an Voltaire Kabaresi'ndeyim. Bizi birbirimize bağlayan bir takım ilkeler var. Bu ilkelerin başında da çıkarsızlık, tarafsızlık geliyor. Bu kadar.
Bugün Murat abiyle konuşurken telefonda dedi ki bu tarihi bir dergi olacak. Kadro da öyle dedi. Onun için dedi işlerin çok iyi olması lazım. Ses getirecek bir şey olacak dedi. Hayriye Hanım da hem Hakan abi de seçkincilik biraz üst seviye olduğu için isimler konusunda bir türlü uzlaşamıyoruz.
Koyalım. Punktum koyalım derginin ismini.
Ay az evvel aklımdan geçti Hakan.
Punktum çok güzel bir isim bak. Ben size çok güzel isimler öneriyorum. Size harcayıp harcayıp duruyorsunuz. Punktum dedim, piktogram dedim, palimpsest dedim, 313 dedim, karbon dedim.
Ben de Buz 9'dayım çünkü iyi edebiyat her zaman çok ferah hissettirir.
Cemal Süreyya'nın da dediği gibi edebiyatın kalbi dergilerde atar. Yeni bir dergi olarak Buzdokuz dergisi de edebiyata temiz kan pompalamak için yola çıkmış durumda.
Biri ya da bir şeyin nihilist olmamı engelliyor, bu yüzden ben de Buz 9'dayım.
Şiir sadece dergide yayınlanan bir şey değildir. Şiir arkadaşlıklar kuran, sınırları silen bir varlıktır.
2 aylık cüretimiz Buzdokuz yayında. Ben de buradayım.
Yaklaşık 3,5 yıl aradan sonra şiire merhaba. Buralardayız.
Şiirimiz Buz 9'dadır abiler.
Dünyada yaşayan insan, yaşamanın getirdiği meşgaleler ve sıkıntılar içerisinde bir sarhoş gibidir. İşte şiir bu sarhoşluk halinden kurtulup aklımı başıma almamda öncü bir rol üstlenir.
Türkçe'ye yeni bir kuyu açılıyor. Biz de diğer dergiler gibi, diğer şairler gibi kazmaya devam edeceğiz. Ne kadar kazarsak Türkçe o kadar bereketlenecek.
Çağatay Koparal Buz 9'da, Buz 9 Eylül'de.
Puzzle'ın eksik parçasını buldum.
Redshift brightness and beyond, see into sky through my fingertips.
100 yıl sonra şiir yazılmayabilir. Hatta müzik bile yapılmayabilir. Ama madem hayatımızın uğraşı yaptık şiiri, hepimiz kendi ötesine gidip oradan getirmeli bize şiiri.
Sanat insanla birlikte ortaya çıkan ürünse bu ürün hangi sorunun karşılığı olabilir?